Şaşırıyorlardır şu zehirden dolayı ya. Bildiğin hastalık ya. Abi geliyor yine bak.
Oo.
Yeter ya.
Başka da.
Hop.
Bak.
Abi hızlı. Hadi Max. Senle yapacağız bu işi.
Bak Max'in konusu hızlı olmak.
Nang.
Şimdi şanslısın da. Evet şanslısın da.
Hoppa. Aa, ya tam vuruyordum. Ya yeter.
<laughs> Yetmez.
Yeter ya. Hep alıyor ya. Oy şimdi var ya. Dur be. mister P kostüm gelmiş miydi?
mister P.
Bay Sinek.
Başına gibi. Lan başına gibi. Vay başına lan.
Görüşürüz.
Lan.
Yani hemen
Ama hani? Hayır hani? Hani lan? Tamam lan sen istiyorsun ya.
Ne hani? Abi. <laughs> Ya zehirini, zehirini al git ya. Git başka yere git ya. Git zehir atıp durma.
Oğlum il baya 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 iyi.
Evet iyi. Hadi.
İyi baya.
İyi, çok iyi aga.
İyi ve ben.
Ama dikenli ve iyi yapacağız.
İyi eşittir ben baya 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 iyi.
Hadi.
Değil mi?
İv artı Kerem eşittir Rena.
Evet.
Baya.
Evet. Evet. Evet.
Abi dışarı çıkacağım ya.
Oha Sprout aman. Şeytani Sprout değil mi?
Evet. Bu ne zaman geldi?
Lan benim geldiğim zaman geldi.
Nasıl?
Skelet de.
Ne zaman geldi?
Benim geldiğim zaman.
Ne abi bu güncellemeyle geldi bu.
Evet bugün geldim.
Senin geldiğin zaman bu güncelleme.
Lan benim derken benim sevdiğim karakterim demek istiyorum.
Ha.
Oo gelmiş tamam güzel. Tim
Kutu.
Oğlum kimsin sen? Ha Spot'sun ha. Spot şimdi yiyeceğim. Kısır kısır olacak. De şeytani ya.
Allah Allah çıkmamış.
Lan.
Neredesin sen?
Neredesin korkak?
Saklandım. Aha ilk vuruşumu yaptım.
Yani yanına yanına bir tane.
Saklandığın yerden çık.
Ee, anne, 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 anne.
Demiştim ben yanına bir tane diye. Demiştim, de, demiştim sonra yıldız süsünü bas diye.
Ama şimdi seni bitireceğim.
Şimdi var ya.
Hmm.
Değil mi lan? Yani şimdi ikimiz de zehir atacağız lan. Lan
Abi aldı ya. İki vuruşta.
ya basit.
Oo basit diyor. Dur bir.
Asıki.
Sana dalga geçiyorum, tamam mı? Bu karakterimin skininden anla, tamam mı? Sana dalga geçeceğim. Abi şu portallardan nefret ediyorum ya. Sana dalga geçeceğim birazdan.
Dalga geç lan.
Dalga.
İstediğin kadar dalga geç. Ben seninle öyle bir dalga geçeceğim.
Bam. He.
Lan dur.
Pışıkt.
Öldürdüm değil mi?
Ana baba ben yapayım.
Öldürmedim. Ne?
Şey oldu şey.
Oo menzili.
Dur.
Ne oldu?
Bak.
Canım doldu.
Ne oldu?
Ve bam. Arkadaşlar bir şey oldu, biz geliyor.
Tamam.
Arkadaşlar biz yaptık maçı.
Ee, gazol.
Ben aldım.
Yani ne oldu ne oldu? Abi, bitireceğim seni.
Şimdi of. Oy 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 oy.
Bitireceğim, kesinlikle bitireceğim arkadaşlar.
Fight. Three two one fight. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Abi ya ne yapıyorum ben? İnternet. Dur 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 mu diyeyim? Abi ben senin internetini çekmediğinde vurmamıştım.
Ama sen de bana oluyorsun.
İnternetim çekmiyor.
Ben şunları bir şeyden karıştırıyorum sen beni. Lan.
İnternet ya bak. Çek düzgün, bozuşmayalım. Bırakmıyorlar ya. Ay.
Lan neden vuruyorsun bana?
Vuruyor.
Neden?
İnternetim çekiyor.
Ha, söylesene lan. Hoşla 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 hoşla. Hoşla hoşla hoşla.
Ben sana on saattir. Aa! Yürü. Sakın. Sakın.
Evet.
Vurma.
On kaç tane? <laughs> Beş tane doldu.
Ya yeter ya. Şimdi seni var ya, senin içinden geçeceğim böyle var ya.
Yo, ben senin içinden geçeceğim. Ben çok basit olacak.
Zehirimle böyle var ya. Sen insanlara nasıl şey yapıyorsun?
Vallahi çok basit olmayacak. Vallahi çok basit olacak.
Çok basit olacak diyorsun.
Hmm.
Krova.
Yani çok basit olacak.
Krova.
Ha, çok basit olacak. Ama şurada camını doldurayım diyeceğim ki. Ateş ediyorlar. Tamam, birazcık tehlikeli. Birazcık tehlikeli.
Birazcık.
Ha, biraz.
Abi kırılma. Ay o gelseydi ölürdüm.
Kral'la oynarken zehrin tonunu çıkarıyor musun bakalım?
Tam al zehrimi. Ye.
Sen de benimkini al o zaman.
Yarasın yarasın. Yarasın yarasın yarasın. Yaramasın yaramasın. Hiçbirini tutturamıyorsun. Ay tutturamadı. Velet. Akabe. Ama uzanmıyor ki açısı. Yakın dövüşe gelemem bu arada. Yakın dövüşe yersin beni. Ay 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 ay.
Ben şuraya bir ulti yapayım.
Abi. Dur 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 dur. Sakın abi. Of. Abi onlar nasıl? Buraya geldi mi? Gelmedi. Abi biri gelmiş. Biri gelmiş. Abi diğeri de gelmiş. Geliyorlar bana.
Dur. İnternetim çekmiyor. Hayır. Hayır.
Yes.
Ama internetim çekmiyor. Gerçekten internetim çekmiyor.
Zaten ölmedim.
Ölmedim mi?
Ben geziyorum. Aha ölmedim.
Of. Nerede? Şuna.
Yes.
Yakında üstüne öldürdü.
İşte bu. Kral gücü.
Ya kral gücü.
Mega karanlık kral. İşte şimdi oy öldü gitti, görüşürüz Keremciğim.
Leon.
Cidden öldüm bittim bu arada.
Ha, bu da mı tamam. Okey. Nesin? Leon. Leo. Evet. Bay bay. Lan.
Ne bay bay.
Lan.
Ne bay bayı?
Lan.
<laughs> Klanladım kendimi.
Lan.
Neden hiç vurmadığımdan anlamadın mı?
Ay.
Çakıyorum.
Dur dur.
Tamam.
İnternet. Ya biliyorum. Hı. Görünmez.
Geliyorum geliyorum.
Görünmez.
Geliyorum oraya.
Ha değilsin, gelmiyor. Lan gelmiyor.
Geldim.
Lan git lan. Geliyor mu gelmiyor mu? Lan geliyormuş o.
Selam bebek. Nige ben kelebek.
Ya. Gerçekten mi ya?
Kervan. Kardeşim helikopter.
Selam. Selam bebek.
Kardeşim helikopter.
Bence en iyisi bu. Hadi başlayalım. Leon'la Crow'la ben çok iyi oynarım. Leon, Crow, Amber. Benim en iyi oynadığım üçlü. Surge'la da iyi yani.
Aa, öldün. Öldün.
Ama ben neden dışarı çıkıyorum? Benim yakın dövüşçü olmam gerekmiyor mu? Ben çok vuramıyorum. Gittin. Aman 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 aman.
Ben sana git diyeceğim ha.
Ee, pişirt. Aman. İki tane attı.
Ee, üçü de geliyor.
Hayır. Hayır, sakın ha, sakın ha, sakın ha.
Evet ha.
Yes.
Ya.
Patlamadan
Şimdi.
dövdüm onu. Dövdüm ama öldürmedim. Hadi. Abi gelme gelme. Gelme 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 gelme.
Ben ben, ben sizin oradayım.
Gelme. Ee, vur kaç.
Fışıt.
Hop. Kendisi geldi. Aa, ya.
De yanımda ultim var gel.
Oo.
Uy, hayır, şimdi öldüm. Öldüm.
Ben bir izninizle çıkayım buradan.
Yakıyorsun beni.
Abi ne yaptım ben?
Bay bay.
Hop full böyle yaktım.
Aksesuarın ismini söylüyorum.
Kimin?
Hoşça kal.
Kimin aksesuarının ismini?
Benim aksesuarımın ismini söylüyorum.
Eee?
Hoşça kal.
Hoşçakal.
<laughs> Hoşça kal. Hoşça kal. Yani hoşça kal derken yani savaştayken uzaklaşmak demek. Ultinin ismi hoşça kal. Ondan yani. Pışıt. Tamam. Gerçekten bu böyle mi? Ama böyle mi? Böyle mi konuştuk?
Evet. Bal gibi de öyle konuştuk. Hayır. Hayır ölemem bak. Sakın ölmeyin. Ölmeyin, ölmeyin.
Bence öyle.
Bam, görüşürüz. Onlar da gelecek değil mi? Ulti attı bu.
He. Sattım. Ya dur. İnternet çekmiyor.
Yaktım bile.
Ya internet çekmiyordu ama.
Ama ben yaktım da sen oyundaydın.
Hadi bir daha. Bir daha oynayacağız bir daha.
Kem çık ya.
Ya.
Amber kazanıyor şimdi böcek mi? Boş ver boş ver, bir şey olmaz. Ben birkaç.
Hem bayağı bir kazandım be.
Evet.
Yani. Hem geçemezsin.
Hadi bakalım. Mac şimdi var ya. Oy. Hele bu ultisini doldurayım.
Öldürmek.
Meg pes et.
Mac pes et hemen.
Ha, hemen. Meg çok kötü oğlum.
Mac çok kötü.
Ha.
Ultiyle
Ha, ultiyle ile.
böyle kötü tabii de oluyor gibiyim. Aldım onu, tamam. Şöyle bir kalpli emoji bırakayım. Lazım olacak o kalp sana. <laughs> Anladın mı?
Kızdım ben sana.
Öleceksin ya.
Al şunu bir.
Ay! Tam da ultim dolmuştu ya.
Al şunu bir.
Mac Gale.
Uuu, ama alacağım ben.
Çaktım çaktım. Papa proyum ben bu.
Söyleyeyim.
Gale'la ben çok iyiyim.
Uy, İve çok yaklaştık he. Değil mi? İve baya baya baya.
Çok az kaldı. Kaçmazsın umarım diye düşünüyorum çünkü ben seni alıyorum.
Ya Gale daha iyi evden.
Çak çak çak.
Bakalım seni alacağım. Search'le seni alırım yani.
Ne?
Search'le alırım seni. Aklını alırım Search'le.
Surge'ün aklını alacaksın.
He, aklını.
Sen. Abi Surge.
Aklını değil, pillerini pillerini. Yanlış söyledim.
Dur dur sen gel.
Niye?
Pam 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 pam.
Ya çok az kalmıştı.
Işınlandım pam pam pam. Çaktım böyle.
Çok az kalmıştı.
Colette. Gladyatör Colette şimdi.
Hmm. Hmm.
Of, hadi bakalım. Hemen ben çıkayım.
Gladyatör Colette beni yenemez ama söyleyeyim.
Yener.
Hayır.
Bu arada harbi diyorum, yenebilir.
Harbi.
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 Ay!
Gladyatör.
Atıyorum oraya doğru. Durmadan ateş yağmuru yapıyorum. Da o bana bir şey yapamıyor. Hadi gel. Ben gelemiyorum, sen gel.
Ben de gelemiyorum. Ben hiç gelemiyorum. Lan ben seni göremiyorum bile.
Dur dur. Sen bittin.
Lan.
Görüş.
Gerçekten mi?
Ay. Eminim. Ay ay. Dur dur dur.
Dur yarasın yarasın. Ya şu şunu döverim ben şu şeyleri, minikleri.
Kaçmam. <laughs>
<laughs> Onlar ne gıcık ya.
Ya bayağı gıcık.
<laughs> Hayır, hayır sakın. Sakın ulti atayım deme.
Evet. <laughs> Attım. Lan.
Yes.
Tamam.
Ultin.
Şimdi. Şimdi gelirsin sen.
Abi.
Benim ultimi almak ne demek?
Ay, iki tane geldi. Yavaşlık bilmiyorum neler verdi. beş yüz beş yüz artıyordu. Şimdi abi gel lan benim yanıma yiyorsa.
Yoksa sen benim ultime gel.
Abi sen benim yanıma gel.
Yoksa sen benim ultime gel.
Gelemiyorum işte. Yemiyorum.
Yemem lan.
Oo. Abiye gel.
Hayır.
Şu Titan örgütündeki kralla kapışacağım.
Hayır, Titan'a gitti. Sen şunu da al diyeceğim ki lan anında ölüyordu.
Hop. Gap. Hadi.
Al bakayım. Al bakayım.
Abi öleceğim. Öleceğim. Ah, az daha ölüyordum.
Neredesin sen?
Az daha ölüyordum.
Nerede kaldın ya?
Can dolduruyordum. Ay öl.
Nerede kaldın ya?
Ay.
Çok geç kaldı. Çok geç kaldım.
Çık lan. Git ay. Al.
Geç kaldım.
Geç. Git. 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 Gitsenize. Müthiş oynuyorum. Ben oyunu burayım.
Ben de.
Abi. Ay.
Ben de proyum.
Sakın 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 sakın.
Evet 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 evet.
Abi çok şey vuruyor ya. Hep şu miniklerden atıyor. Falan. <laughs> Ulti atmış.
<laughs>
Ulti atmış. Hayır.
Şimdi bir tane de o yapacağım.
<laughs> İnanmıyorum ya. Çok iyi savaştım ama.
Ben de bayağı iyi savaştım. Değil mi?
Sen full saldırıyorsun.
<laughs>
Ben en azından biraz böyle çok iyi savundum da. En sonunda öldüm. Şimdi full basacağım.
Şimdi ben ivleyeyim. Vallahi mı? Vallahi film basacağım. Öyle mi diyorsun?
Bam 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 bira da da dira.
Şunlar ne işe yarıyor?
Kalkan. Bana değil onlara vuruyor. Ben sana. Böyle.
Bel, bel.
Sarmaşık bel.
Oha.
Sarmaşık bel şimdi var ya. Oy dam dam.
Şimdi ben sana bir şey yapacağım ama.
Ben şöyle kaçayım senden.
Abi hep kaçıyor ya. Tamamdır.
Hep mi? Lan Lafs'ta yakın dövüşe geldim. Sonra El Primo'da yakın dövüşe geldim. Ondan öncekilerde yakın dövüşe geldim.
Abi atma bizi veletlerinden ya.
Velet bombası geldi.
Hayır.
Oy.
Hayır patladı. Ay, ay ölmem. Ölmez hadi. Hadi. beş yüz at. Yes. Ölmedim.
Nereden biliyorsun? Belki öleceğim. Ölmedi, ölmemiş olabilirsin ama belki öleceğim.
Ama ölmeyeceğim. Abi hayır. Abi neden ben hep zehir almak zorundayım?
Bilmem. Bunu sen bilmelisin.
Ya gelme artık. Atma şunlarından da. Ay dibimde bitti biri var ya, dibimde böyle. Aldım ama tamam.
Üf ya. Çok iyi oynuyorum ama. Değil mi? İyi. Oha çok az kaldı.
Baz böyle sana. Oy gel. Gel yakına gel. Gel. Gel yakına gel.
Bozulmaz.
Gel yakına gel. Gel yiyorsa uzağa da olur.
Hı. Allah'ım ya.
Olmuyor. Dur bir sana bir şey demeyeceğim. Gel. Abi nasıl ya?
Uy.
Ultimi attım.
Ultinin yani işe yaramadı diyelim.
Ya lan hiç yapamıyorum. Haydi ya bam. Abi hep kaçıyor ama ya. Full kaçarak oynuyor.
Dur dur ben daha oynayamıyorum.
Banane. Banane.
Boom. Bye bye. Boom.
Boom diyor ya.
Bye bye. Boom. <laughs> Bye bye.
Bir de boom.
Boom. Boom.
Gel bakayım sen birazdan.
Boom.
Abi şimdi ya yine mi bundan ya? Sende kaç tane var böyle yavru? Abi şey, benim kutu şeylerimi sen abi onu almış ya yükleri.
Bilmem sonsuz.
Al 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 al. Ye çök. Çök çök çök.
Dövüş odası benim evim olacak.
Kapan sen. Evin olacak.
Ha. Yani hep ultimi falan oraya koyacağım.
<laughs>
Neyse. Of içerideymiş.
Abi ben ne yapacağım? Ya ben ne yapacağım daha ya?
Lan.
Bu taraftan çıkayım en iyisi.
Lan fırsat buldu. Çıktı mı?
Çıktım.
Hayır lan. Bak şimdi.
Canım.
Yakın gel. Geleyim. Full aksesuar oynayacağım. Full aksesuar, full aksesuar. Full aksesuar, full aksesuar. Abi. Bak. Yeter. Abi. Yeter. Uf tamam. Canım da olsun, canım da olsun, canım da olsun. Abi ortaya sıçrayacağım. Gel gel gel. Gel sen gel. Gel. Gel hadi. Gel, ne oldu? Abi öldü. Öldü. Ölmedi. Ya portaldan ışınlanmış.
<laughs>
Portaldan ışınlanmış.
Bak sen yapamıyor yapamıyor.
Arkadaşlar ya of.
Emel'in ünlü sözü. Bak sen yapamıyor yapamıyor.
Portaldan ışınlanmış. Lola. Lola çaktı.
Ay.
Lola bitirdi.
Oh Lola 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 Lola. Bye bye Lola.
Bay bay dedin. Ama bay bay yamadın. İşte görüşürüz dedim. Görüşürüz. Evet. If.
Ya iyi seç.
Feng.
Aa, iyi seçecek sandım. Ama Fang seçti.
Haydi bakalım. Öfkeli Feng sana var ya.
Fang ne demek?
Sen kaç. İstediğin gibi kaç.
Kaçacağım kaçacağım. Öldü.
Kim? Sen mi?
Yavrum.
Ne zaman?
Yavrum öldü.
Kim?
Yavrum.
Ha yavrum. Ölsün zaten.
Hı.
Gebersin. Ya ne diyeyim yani yavruna?
Sen. <laughs> La Allah adam Allah rahmet eylesin de.
Gebersin zaten, iyi olmuş.
<laughs>
Hakkımı helal etmiyorum.
Aptal ya.
<laughs> Hakkımı helal etmiyorum.
Hmm. Of of.
Gel bakayım.
Şöyle yuvama atayım da.
Yuvası da var ya adamın.
<laughs>
<laughs> Yuva bile yapmış. Yuva yuva.
Patladı. <laughs> Patladı. <laughs> Saldırın. Saldırın. Saldırın.
Gel.
Saldırın.
Yiyorsa gel. Geliyorum bak oraya. Beni oraya getirtme.
Gel lan. Hı. Dundurma da bakayım.
Don. Abi. Ay yavaşlık aldım az önce. Ölüyordum. O eğer yavrum bana vursaydı ölürdüm bu arada. Harbi ölürdüm.
Vallahi mı? Harbi.
Harbi.
Tamam. O zaman bir daha yapalım.
Hayır. Abi o yavrularını. Oha! Yavru havadayken çaktım.
<laughs>
Yavru da havadayken böyle dam aşağı inmeden.
Haydi alacağım bu sefer.
Abu.
Oo gazlar. Ya gazlar. Gazlar böyle gazlar patlasın orada. Hoppa.
Gazlar.
Sen oraya gelecek mi buraya? Bom. Ne oldu?
Lan.
Ne oldu?
Ama gazlar çıktı.
Dışarıda şey yaparsan gazlar böyle gelir.
Hmm.
Sıkıştırır.
Patlatır.
Dikenli eve. En önemlisi şimdi dur be. Şimdi şuraya şey yapalım. Başla.
Başla.
Bu sefer en iyi oyunu.
Gerçekten en iyi oynayışım bu mu?
Hayır. Kaçmazdım ben aslında. Aa böyleymiş.
Lan bilmiyorum. Lan çok basit. Gerçekten iyi bir oynayış çok basit. Ve çok keyifli.
İşte güç. Birbirlerini.
Öldürebiliyorlarmış. Onu öğrendim.
Abi ben atlayacaktım.
İki tane bıraktım söyleyeyim. Hadi mezarlık ol.
Arkadaşlar görüşürüz.
De. Bu arada hiç arkadaşlarla konuşmadık ya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hep birbirimizle konuştuk. Arkadaşlar onun için de özür dileriz.
Bir saat oldu video çekileli, elli beş dakika.
Kaç lan?
Arkadaşlar Nusral'da da şu gel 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 böyle küçük harflerle kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Gel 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 gel. Boom.
Gelebilirsiniz. Bize yorum